Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün keyifli bir, mutlu bir günümüzden birisi. Sipariş gelen yağlarımızı hazırlayacağız. Arkadaşlar bilmeyenler için Perşembe günü akşamleyin biz bir alışveriş, internet alışveriş sitesi kurduk. Shopier.com slash şöyle çarpı yan çarpı işareti slash Nedim Yıldız şeklinde bir internet alışveriş sitemiz var. Oradan gelen Perşembe günü akşamleyin siparişi verdik. Oradan gelen siparişlerin tenekelerini aldık geldik. Daha da alacağız, bu yetmeyecek. Tenekeleri aldık geldik. Bunları hazırlayacağız artık arkadaşlar.
Yarın teslim edeceğiz.
Zeytinyağlarımızı hazırlayıp yarın da kargo, anlaşmalı kargo firmamıza teslim edeceğiz. İlk siparişlerimizi teslim edeceğiz hayırlısıyla. Gece Emine gece 3'te bile arkadaşlar siparişler geldi. Çok teşekkürler burada güvendiğiniz için. Burada hangi yağdan kaçacağız onu göstereceğim ben size. Şimdi fabrikadan gelen yağlarımız yeni gelen 0,3 dizem. Ben zaten size söylemiştim. Orada internet sitesinde 0,3 dizem görüyorsanız 0,3 dizemdir. Şimdi bakın 0,3 asit, yani 0,3 dizem oluyor bu randımanı.
Teşekkür.
5,5 kilogram zeytinden 1 kilogram yağ gelmiş. Bu randımanı şu asit arkadaşlar. Bu saf zeytinyağlarını bugün hazırlayacağız hayırlısıyla. Ama bu bidonlar yetmeyecek herhalde. Biraz da teneke alacağız tahminim. Yeter, ona göre ayarlarız. Bunları
Bize güvenip bu kadar sipariş verdiğiniz için 3 günde çok teşekkür ederim.
<laughs> vallahi öyle oldu ya.
İçiniz sinesine.
Evet.
Hasadımızı zaten çekiyoruz biliyorsunuz. Sonra götürüyoruz fabrikaya sıktırıp getiriyoruz böyle fabrikanın bidonların içinde.
Evet.
Şimdi bunu siz göreceksiniz. Tenkilere koyup kargoyu teslim ediyoruz.
Evet. 5 kilo olanlar, 10 kilo olanlar.
Bir de burada karıştırma marıştırma yok. İçiniz rahat rahat mis gibi zeytinyağımızı yiyebilirsiniz.
Yok yok.
Bu biraz daha erken zeytinin yağı.
Evet, ilk hasat.
Yeşil olabilir, sarı olmayabilir ilk hasat. Çünkü bu yağlar Kasım ayında edilik duru. Bu gelen yağlar.
Öyle mi?
Evet, Kasım ayında edilik duru. Biraz hani dinlenmedi de dinlendiği zaman da biraz daha çok daha berraklaşık.
Daha berraklaşık, daha güzelleşik. Hı hı.
Hani Kasım ayında yapılan o yağ olduğu için biraz yeşil.
Hı hı. Bakın bir tane arkadaşlar hazırladık. Bir tane arkadaşlar hazırladık 10 litre, kapağını kapattık. Artık bu kapak şu kilitli kapak sisteminde ben kapattıktan sonra artık siz açabiliyorsunuz. Açılmışsa başkası açmıştır. Onu söyleyeyim. Onu da söyledik Emine. Başka ne yapıyoruz?
Şimdi yağlarımızı katalım.
Şimdi yapalım.
Bir de bunun köpük istiyorlar, kartona sarmak istiyorlar.
Onlara ayrı yapacağız artık. Şimdi kartonla, koliyle hepsini hazırlayacağız.
Ha. Önce bir yağlarımızı katalım.
Önemli olan yağları. Hadi bakalım.
Hadi sağ olun.
Hadi bakalım.
Biraz doğal yönden zahmet olacak ama sonra bakalım artık.
Ne yapacaksın gari? Ben tutuverem. Dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz bunun altına terazi koyalım Emine.
Ha.
Dolduğunu anlayamayız. Böyle taşırız.
Öyle mi?
Hı hı. Biraz da koyun siz de. Ondan sonra biz bu senin teraziye katalım.
Daha yarım bu.
Evet. Ama çok güzel ya. Mis gibi koktu Emine. Dur. Ben teraziye alıp geleyim. Şöyle.
Ne kadar kaçacağımızı bilmek için değil mi?
Aynen öbür gün olacak olsa. Şimdi ondan sonra 7 200 baksana taşıracağımışız.
Biraz daha katalım.
Kat kat. 10 litrelik zaten bunlar. 10 kilo 10 litre aynı şey ya.
9 bile geldi mi bıraktı bize.
Dur. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tamam.
Buradan kestik. Şeyden ilave edelim.
Ona geldi. Yok yok, ilave etmeye de gerek kalmayacak.
10 mu oldu?
Hı hı. Diğer şeyi getirsene Sami.
Ha. Sen öbür 10 kilo oldu.
10 kiloluklarda dolduralım, sonra beşliklerden devam edelim. Beşlik çok istendi. Şuraya koyalım. Hı. Tamam. Sen tutsana kamerayı.
Biraz şey oldu ama yağ çıktı. Sileceğim.
Yok yok. Şimdi Bismillah. Şunu şöyle aldık mı biraz havası da kalsın. Şimdi bunu da kapattığımızda artık tamam. Artık bunu çıtır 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 kendimiz gönderdiğimiz kişi açıyor. Başka türlü açılmaz artık. Bunu koyalım. Şimdi yine onluktan devam edelim. Hadi bismillah. Devam edelim. Saf karışmadan zaten çiftçilerde öyle bir şey olmazdı.
Yok çizim çok az çıkalım.
Ben bakıyorum öyle bir yandan gülüm.
Kaç?
7 8 9 9 oldu. Devam edin. Devam, devam, devam. 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9 10. Tamam. 10 kilo 200 gram. Geçti olsun olsun. Bizde yani helal olsun. Başka teneke getir oğlum.
Tamam. Orada niye öyle oluyor ki? Onu silelim.
Şunu alalım.
Evet.
Alalım şunu.
Aldım ya.
Olsun olsun. Ne, içeride mi? Bunda var mı?
Nedim bu?
Bugün
Az beşlikler için olsun bu.
tamam. Bugünün bu bidon, bu teneke 15 litrelik olan tenekelerden.
Biraz fazla.
Bunu ayrı internet alışverişimiz haricinde ayrı bir arkadaşımız önceden sipariş vermişti. Bunu 15 litre ayarlayacağız. 15 kilo şeyini ayarlayacağız.
Sen aç bakalım oğlum bunu.
Kapağı nerede?
Koyalım oraya. Kaldırabileceğiz mi bakın? Kaldır bakalım, ben tutuvereyim yine böyle. Hadi bakalım bismillah.
Eli ben tutacak yine.
İyi misiniz? Az da ben şey alayım mı?
Etmişler. Ya biz onu ayarlarız.
Terazi. Tamam.
Ayarlarız.
Tamam.
Dur yavaş.
Bismillah. Maşallah. Mis gibi koktu. 2 kilo geçti. Devam edin gari, bol bol katın. Bu söylediğimiz gibi bekledikçe bekledikçe daha şeffaf, daha böyle şey yapacak, çökecek, güzel, daha güzel olacak.
Sen açık konuyu yukarı kadar yere. Açık kahvaltı ettik konuyu.
O zaman riskli olur.
Dur.
Şöyle yapalım ben şunu. Heh, havalandı biraz.
Baba şu an kaç?
Dur. 14 oldu. Dur.
Dur. Çekip koyalım. Dur ayarlar.
Hı. Tamam. 13 olmuşmuş. Eline bastırmışmışım. 13 olmuş.
Dur bir ayarlarız.
Oradan ilave edelim.
Öbür gibi koca bidon çok ağır.
Tabii tabii.
50 kilo.
Buradan yavaş yavaş ilave edelim. Hak geçmesin. 13.
50 kilo çok ağır.
Hı hı. 3. Daha 14 oldu. Yetmeyebilir gülüm ki.
Az mı katsaydık?
Az az. Ben biraz elim ağırlığından olmuş herhalde. 14 anca oldu. İsterseniz oradan onu devirmeyin. Ekin içini biraz. Yani ha komple devirebilirsin. Heh. Tamam. Devam et, devam et, devam et. Devam et, yetmeyecek. Tamam, yetmiyor. Biraz ondan da dökelim üstüne. Tamam, devam. Tamam. Tamam. 15'te 160 gram.
Olsun gramdan önemli yok.
Ha, evet evet. Fazladan gitsin. Bunu Sami bir ufak teneke gitsin oğlum, onu aktaralım. Yağ dökülmeden.
Şimdi beşiklerim var şurada.
Evet, onluklar bitti. Evet, şunu al oğlum, ben bunu şey yapayım.
Tamam benim bezime bakın.
Şunu kapak.
Bu büyük bir şey mi?
Bu 15 kilo değil mi?
18 kilo aslında bu da. Arkadaşa 15 diye çıktı. Şunu 15, bir tane 5'lik gidecek Emine bu arkadaşa. 20. 20 kilo gidecek. Ondan sonra bir de 2 kilo zeytin siparişi verdi. Senin siyasi zeytinlerden. Arkadaşlar ben internet sitesine bu yorumu, bu videonun hem açıklama bölümünde var linki, hem de yorumlara da sabitleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Emine siyah zeytin, yeşil zeytin de var. Onların da fotoğraflarını çekip onu da artık siparişi yavaş yavaş koymaya düşünüyorum.
İncirimiz var zaten.
İncir var zaten. İri boy incir, orta boy incirimiz var. Kendi bandırdığımız, doğal olarak bandırdığımız incirlerimiz de var. Yani ilaç yapmıyoruz kesinlikle. Bandırma işleminden geçiriyoruz kaynar kazanın içinde. Ondan sonra muhafaza ediyoruz. En az bir 10 ay, 9 ay, 10 ay hiçbir sorun olmadan muhafaza edebiliyorsun. O şekilde bozulmuyor, kurtlanmıyor, bir şey olmuyor. Şimdi 5'lere başlayalım. Abi bir tane daha şey varmış şimdi, onluk varmış. Onu da alıp geleyim oradan.
Nerede? Ha.
Sen bunu almamış. Onluk varmış. Bunu da katalım. Evet, son yani elimizde olan son tenekemiz. Daha teneke alacağız Emine.
Aynen.
Bunu bir gönderelim de. Önümüzü öbür gün haftada bir şey göndeririz.
Zaten alıp armancı alıp buna koltuklara bile yatmamız lazım.
Öyle mi?
Aynen.
Bir de bu kollenecek ya, daha genişleyecek.
Bu belki de araba almayacak.
Hı hı. Alır alır ya. Ya da doktor gibi şu maçın içinde.
Ya ana uğraşmam.
<laughs> Bu kadar. Daha bu yetmiyordu yalnız, Allah'a çok şükür. Çok teşekkürler. Gerçekten ilginiz için çok teşekkürler. Sondayız. Sonum artık.
Şimdi kaç defa taşırdık.
<laughs>
Çözümü bunda bulduk.
Çözüm böyle oldu.
Gramlar şeyler ölçmüyor. Sonunun içinde de oluyor.
Evet.
Biz dedik böyle taslan.
4600, 4700.
Bir de şöyle bir şey var. Hak geçsi önemli değil de tenki sıkıntı.
Evet. Patlı.
Çok sınırda etmişler.
4900 taşırdık. 100 gram geçtim taşıyor.
Değil mi?
4900 5 tamam. Tamam. Bak.
100 gram oldu mu tenki taşıyor.
Şuna bak ucunda. Bak 100 gram da taşıyor.
Hani fazla geçsin, fazla geçmesin değil, çabası değil.
Hiç değil. Onluklarda sorun olmuyor. Onluklarda 120 bile geçiyor Emine. 120-130 oluyor. Hiçbir şey olmuyor.
Ama bunu taşma riski var. Hatta ilk defa taşırdık.
Bak 5.28 sen bak. 5 kilo 28 gram. Bak içi görünüyor mu acaba? Sınırda.
Hemen taşma güzel. Yoksa 100, 200, 300 gram laf olmaz da.
Hı hı. Geçsin ne olacak?
Aynen.
Şöyle yapalım bak ya.
Tenki çok sınırda etmişler.
Son tenkemizi de
Şöyle alalım.
kattık. İnşallah kargo hiçbir hassas kazasız patlatmadan herkesin evlerine ulaştırabilir.
Evet. İnşallah. Gereken biz buradan takipçisiyiz.
Ben oraya gittiğimiz zaman tembihleyeceğiz, güzel götürün diye.
Evet. Menekşe kargoyla da güzel temizleyeceğiz.
Bu yağ sahipleri güle güle işlerini sinisini yesinler.
Evet.
Afiyet olsun.
Kesinlikle güvenle yiyin. Yeni doğmuş bebeğinize daha yedirin yani. O derece saf, kaliteli bir yağ gönderiyor.
Bir de incir alanlar da var. İncir yağı bandısına yesinler. Biz zeytinde incirle yağ bandırıp bandırıp yiyoruz.
Doğru.
<laughs>
Onları da hazırlayacağız. Onları bugün hazırlamayacağız. Yarın gitmedi. Onlar da hazır.
Hayır bak incirle yağ beraber gidecek. Şimdi incirler de katacağız.
Beraber gidenler de var değil mi?
Şimdi incirler de katacağız.
Doğru. Doğru. Beraber gidenler var. 2-3 adet verenler var. Sipariş verenler var. Bir büyük, iki küçük gibi öyle de verenler var.
Hatta 30 kilo verenler var.
30 kilo 3 onluk göndereceğiz.
30 kilo. Evet.
Öyle isteyenler var. Adeti tıkladım mı mesela ona göre fazlalaştırıyoruz. Bak mesela bazen hani beşliklerde olmayabilir de mesela onluktan 3 tane olursa mesela 2 tane 3 tane 10 tıkladınız ya, ne oluyor? 30 oluyor. Ve 2 tane 15 gönderebiliriz belki. Ya sonuçta yine 30 kilo, 30 litreye tamamlayacağız ama 2 tane fazla ambalaj hem kargo ücreti yönünden hem zaten anlaşmalı kargo ücreti. Ne kadar alırsanız alın 49 lira.
Bir de kargo ücretiniz sabit.
Sabit.
50 lira.
Mesela bundan bir tane aldınız 49 lira kargo ücreti. Bundan 10 tane alsanız yine 49 lira kargo ücreti. 20 tane alsanız yine 49 lira kargo ücreti. O şekilde sabitlemiş durumdayız. Kargo işini hallettik. Kökünden çözdük yani. Kargo anlaşmasını kökünden yaptık. Güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi dedim bunlar şey yapacağız ya.
Bu kadar şey gitti.
Kolileyeceğiz. Bir de arasını köpük sıkıştıracağız. Köpüğümüz de az.
Artık ne gerekiyorsa.
Köpük ne olacak bilmiyorum valla.
Bunun asıl işi
O köpükleri de beyaz eşya alanlardan denk getirmemiz lazım.
evet. Stoper ya da sipariş vereceğiz ayrı özel.
Bilmem valla.
Ona göre yapacağız.
Onu paketleyeceğiz bir yol.
Evet. Ne boşaldı? Kaç tane kaldı?
Baya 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 1, 2,
3 tane kaldı. Bu yarım.
3, 6 tane bu yarım 6 tane bidonumuzu kattık.
Daha bu sıfır işlerinden var mı?
Yo yo sıkıntı yok. 3-4 ton yağımız var. Hani yapıyoruz da şu an 3 ton oldu.
Hı hı.
Yapıyoruz da. Yağlarımız 5 dizel 3 dizel. 5 dizel 3 dizel.
Evet.
3, 5 hiç fark yok. Satışta da fark, fiyat farkı yok.
Evet. Hı hı.
O da çok güzel, bu da çok güzel. Bak asit, bir asit bile demiyoruz bak.
Dizem diyoruz.
Dizem altı, biraz altında.
Aynen.
Bir de tarih içinde fabrikada da bir 3 dizem daha var.
Var.
Ondan sonra 5 dizemler var.
5 dizem de var.
Zaten ben 5 dizem olunca da zaten orada satış yerinde 3 dizem yere 5 yazarım zaten. Her türlü ne yazıyorsam orada onu göndereceğim demektir.
Zaten fabrikamıza, fabrikadan çıkışa, fabrikacının yazdığı etiketi gösteriyoruz. Bunda sahtecilik, işecilik söz konusu değil.
Ha, evet. Evet. Fabrikayı da arayabilirsiniz. <laughs> Nedenim güvenen olsa.
Aynen dediğin gibi. Hani için aklınız hiçbir şey olmasın. Kalmasın.
Hiçbir soru işareti kalmaz.
Aynen öyle.
Arkadaşlar ertesi gün sabahleyin oldu. İncirleri hazırladık. Yerleri gösterir misin oğlum? Bunlar hepsi hazırlanmış. Bu kolileri de kargolar böyle istiyor. Böyle koli köpük bu şekilde zarar görmeyecek şekilde istiyor. İncirle isteyenler, incirli isteyenler var. Onları ayrı gönderiyoruz. Bunlar anlaşmasız olarak gönderdiklerimiz. Bunlar da MNG, bunlar da Shopper alışveriş sitemizden gelen gönderimler de. Nasıl açacağız?
Bilmem sen ne sen o iki oturup geliriz.
Emine siz yine tek, tek koltukta oturabilir misiniz?
O iki koltuğu yapın sen.
Tamam. Şu tarafa alalım. Bak burada ayak olan yer yok mu? Buraya da önce bir buraya yerleştirelim. Bakın bir yatırmadan önce ayak olan yere biraz orada tekli beşliklerden koyalım.
Beşlik mi koyalım?
Tekli beşliklerden ayak olan yere.
Benim bu beş bakın yeri bu al.
Biraz ağırlığımızı bir alalım. Ondan sonra çıkartırız. Hemen altı değmez onu.
Üçten sığ mı? Dikkat et, patlatırsın.
Üç tane sığdı. Bunu böyle yapalım. Şimdi
Koltuğun üstünü ben beşlik koyarım.
oraları beşlik koyalım. Buradan böyle vereyim.
Koltuğun üstünü koymayacağız mı?
Beşlikleri oraya koyalım.
Ha. Gel sen beşlik verin bana.
İkini vereyim.
Ay, çekil.
Şöyle.
Al.
Onların üstüne koysak ne olur?
Ya boş ver, üstünü koyma.
Tamam.
Ha.
Şöyle şöyle yapalım böyle. Kapıyı kapatacağız ya. Başka var mı? Tek.
Bak dur, incirli beşlik var.
Beşlik. Olur. Hani incir bağlayalım. Karıştırmayalım. Heh. Ağzına bağlayalım. Sapına bağlayalım. Orada ayarlarız. Hiç karışmaz bu ara.
Çok yoğun arkadaşlar, siparişimiz hakikaten yoğun.
3.
Daha Perşembe günü akşamleyin açtık. Alışveriş sitemizi, kendimizin bizzat alışveriş sitemizi Perşembe günü akşam açtık. Bugün saat salı, bugün salı günlerden. 4-5 günlük sipariş.
Hatta beşlik yetmeyip verilmeyenler var.
Ha bu en az, bunun yarısı kadar daha gönderilmeyenler var.
Dedim böyle tut tutalım buna. Bu arabanın arkasına koyalım.
Dur o zaman alalım bunu şimdi.
Yani ama tut. Tut sen.
Kaldıramayız. Onu ayarlayamayız.
Neyse. Oraya bunu geçit değil mi şimdi ben ona?
<laughs> Dur.
Ha orayı koy.
Öyle olmazmış. Öyle yapalım. Şöyle yapalım. Bak bunun hepsini böyle arka arkaya sıralayalım. Arkası sıralanmayacak mı? Şöyle yapalım mı?
Ya, bütün o ip her şeyi getirdi.
Sen orada bir zeytin de vardı. Siyah zeytin. Yok o bu değil.
Zeytinli olanı mı koyalım?
Yok değil bu. Bu tek değil mi?
Yok o değil canım, o 30 kilo istediler ona.
Tamam bundan incir falan yok değil mi?
Yok.
Tamam.
Tamam bırakmayalım, o da çok sıkı bağlaman gerek.
Şey çözmeli yapacağım.
Ha, bunu böyle.
Bu tek böyle. Başka?
Bu kocaman bunu koyalım. Sen bunu tut, bunu tut.
Ufakları koyabiliriz. Bunun ufakları var ya. Bunlar zaten tekli. Anlaşmasız bunları biliriz herhalde orada.
Tabii canım.
Görürüz biliriz. Hepsi yazıyor zaten. Ödenleri kod var.
Bunlar şeye mi vereceğiz? Ha yine aynı MNG'ye veririz.
MNG anlaşmasız bunlar. Kendi benden sipariş verdiler direkt.
Soslu olanı.
Aynen. Koy bakalım öyle. Koydun mu? Tamam. Şu ne? Bu bunun mu?
Ha bunu buraya koyacağız, bağlayacağız.
Bir nevi ben bağlayıvereyim bunu. Şuraya bağlayalım. 3 kilo incirim varmış. Ha, 1,5 kilo daha incir varmış. Şöyle yapalım bunu. Oraya üstüne koyalım. Bu buradan ayrılmayacak. Tamam.
Ha, bunu bağlayacağız.
Bağla ılıma Emine. Bir tane burada ikili var. Çöktüm araba. Daha çöktü değil ya.
Heh. Bu bunu bağlantırı.
Tamam. Bunu da böyle koydum.
Ben alıvereyim elim dursun. O onu indirme.
Aynen. Bu bunun inciri. Bunu da bu. Bir poşet versene onu.
Boşaltıverdin sen ona.
3 kilo 7. Bunu şey poşetinde.
Ha.
Şöyle atalım üstüne. İçine geçirelim.
Tamam. Tamam. Başka neyimiz var?
Heh, bunu koy.
Tekli mi?
Bu bunun inciri.
Onu üstüne aha üstüne koyalım. Ne olacak?
Şu olmaz mı?
Ne olacak ya? Bunların kargo firması üstüne koyuyor ya.
Ay.
Şuraya şeyi yaklaştıralım bize.
Dur, bu devrilecek.
Koltuğun başına yaklaştıralım. Tamam mı? Şöyle. Ha, bu böyle olsun.
PTT'ye verecek olan incir var. Onlar da önü koyduk değil mi? Bunlar direkt MNG'ye gidecek galiba.
Tamam. Bunlar BNG'ye gidecek.
Bunun inciri var. Buraya geç.
Bağlıyorum. Kendisine bağlıyorum.
Şey asıttırım bilmem.
Asıttır. Ne olacak? Kapak. Arkada kapak kapalı. Ben yavaş yavaş çıkayım Sami.
Hayır. Çık inşallah hayırlısıyla.
Yavaş yavaş gidebiliriz. Çınar tabii burada.
Beyaz olan. Geliyor musun ben? Hadi.
Arkadaşlar şimdi şeye gidiyoruz, MNG kargo. Önce PTT kargoya varacağız. Ondan sonra MNG kargoya vereceğiz. PTT'de var biraz burada incir. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bir tane artık aslında bizim bir takipçimiz değil. Deniz'den bir şey anlatacağım ben size kısaca, hemen kısa bir şey. Deniz'den birisi aradı geçen bir iki gün içinde. Dedi ki bana, biraz benden eşiyle beraber aradılar. Benden zeytinyağıyla ilgili bilgi aldılar böyle. Hangisi nasıl iyi olur, şöyle böyle bütün bilgileri aldılar. Neyse, gönül rahatlığı verdim. Tahminim bizim alışveriş sitemizden gelmiş. Orada telefon numaram var ya, oradan gelmiş. Bizim takipçimiz değil yani. Devam takipçilerimizden değil tahminim. Bana şey dedi. Peki sen dedi bu alışveriş sitesi için geç kalmışsın dedi bana. Bu alışveriş sitesini açmakta geç kalmışsın dedi bana. Peki dedi, alışveriş yapan oluyor mu dedi bana. Ben ondan sonra dedim ki gece 3'te bile sipariş veriyorlar dedim ben. Sipariş oluşturuyorlar, bana gece 3'te bile bildirim geliyor dedim.
Tabii o ona inanmadı herhalde, pek bir tepki vermedi. Ondan sonra yani şunu söylemek isteyeyim arkadaşlar, ben zeytinyağına daha yeni başladık. Çünkü kargo fiyatları çok yüksek çıkıyor. MNG kargoların kargo fiyatları çok yüksek çıkıyor veya başka marka kargo. 400 isteyen var, 700 isteyen var. Geçen sene 1000 liraya bile yurt içine gönderdim. 1000 lira karşı tarafta adam utandım yani üzüldüm yani karşı tarafın 1000 lira vermesine. Onun için biz yağ işini pek önemsemedik. Çünkü kargolar çok yüksek çıkartıyor diye onu pek ağırlık vermedik. Ama biz 4 yıldan fazladır kuru incir gönderiyoruz arkadaşlar. Aydın'da kendi ürettiğimiz, kendi bandırdığımız ilaçsız kuru incirlerden gönderiyoruz. Bayağı da bir talep var. Ve işinizi dürüst yaparsanız büyüyorsunuz arkadaşlar. Bunu hafta söyleyebilirim. Neden biliyor musunuz? Daha çok sipariş veriyorsunuz. Ben 4 yıl önce verdiğim siparişten geçen sene bizim bir sezonumuz Eylül ayında başlıyor. İncir gönderme sezonumuz Mayıs ayında bitiyor. Bir sezon geçen sene, bu sene 2024'teyiz. 2023 yılındaki bütün sezon gönderdiğimiz incirin kilosunu bu yıl 2 ayda gönderdik. Yani bu katlana katlana gidiyor. Ve dediğim gibi dürüst iş yaparsanız gerçekten siparişleriniz artıyor arkadaşlar. Benim 4 yıl önce verdiğim video da var, bandırma videomuz var. Orada telefon numarası var bir tane. O telefon numarasıyla 4 yıl önce verdiğim numarayla bugünkü verdiğim numara aynı numara. 20 yıllık benim numaram arkadaşlar. Kesinlikle numara değiştirme gibi bir durumum yok. Ürünümün arkasındayım. Şimdi bu zeytinyağı işine de tam adam akıllı yeni başladık. Bir hafta olmadı daha. Perşembe günü akşamleyin başladık. Bugün salı günü. Ve yoğun da güzel de sipariş var. Bir bu kadar değil de bunun biraz daha az kısmında gönderemediğimiz var şu anda evde siparişte. Birincisini veriyoruz. Arkadaşlar MNG kargoya geldik. Eşyaları çektik içeriye. Şimdi teslim edeceğiz. Daha işimiz bitmedi burada. Emine Gül içerideler, teslim ediyorlar. Arkadaşlar bugün köye çıkmadan önce burada işlerimizi bitirdik. Geç kaldık da köye çıkmadan önce annemgile ziyaret edelim dedik. Annem yanına geldik. Kahve molası verdik burada. Burada ziyaretten sonra çıkacağız yukarıya.
Göster onlara. Onları göster.
Teslimat işlerimiz bitti. Bütün işlerimiz bitti. Babam burada, annem burada. Anne diyeceğim bir şey varsa söyle.
Hep beraber toplandık, kahve içiyoruz. Ne diyeyim başka?
<laughs>
<laughs>
Herkes kendine iyi baksın.
Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Bizi izlemeyi unutmayın.
Bir de kargoları da sağ teslim ettik. Yeni siparişler de bir yandan geliyor. Bir yandan onlar da başladık yine hazırlıklarını.
Bir yandan zeytin yapıyor.
Köpük falan aldık geldik. Bir yandan zeytin işi var ki ortakçının yeri yapıyoruz. Hayırlısı olsun bakalım. Allah sağlık versin. Gerisi yavaş yavaş olup gidiyor.
Video burada bitireyim arkadaşlar artık. Eğer sipariş vermek isterseniz zaten hem videonun açıklamasında hem de yorumun başında sabit şekilde sitemiz var. Alışveriş dükkanımız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay. Bitirelim.
İyi akşamlar.